Herkese merhaba. Bugün sizlerle Amazon'da satmak istediğimiz ürünler için ihtiyacımız olan barkod numaralarını nereden alacağımızı öğreneceğiz. Bunun yanında barkod numarası alırken dikkat etmemiz gereken noktalardan bahsedeceğiz. Amazon'un herhangi bir yerden alınmış barkod numaralarını kabul etmediğini bilmemiz gerekiyor. Maalesef bu alanda fazlasıyla dolandırıcılık da oluyor. Bu yüzden lütfen bu videodaki bilgilere dikkat edelim. Evet, önce Türkiye'den barkod numarası alma konusuna değinelim. Bu işlem için arkadaşlar G S bir T R nokta org adresine giriyoruz. Ee, bu sayfada bulunan bilgiler Türkçe olduğu için bunları tekrar sizinle beraber okumanın pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Siz buraya girersiniz. Burada bilgilere dikkat edin. Burada bazı yapmanız gereken bazı işlemler var. Çünkü örneğin şuraya gittiğimizde G S bir barkodu al butonuna tıkladığımızda karşımıza bazı detaylı bilgiler çıkıyor. Bu Avrupa'da öyle değil. Ben Avrupa'da birçok barkod numarası aldım. Orada biraz daha basit işliyor. Nedense herhalde kanunlardan ve sistemden dolayı biraz daha zorlaştırılmış Türkiye'de. Veya detaylandırılmış diyelim, zorlaştırılmış demeyelim. Buraya giriyorsunuz. Buradaki bilgileri okuduktan sonra üye girişi yapıyorsunuz buraya. Buraya kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra zaten bu barkod al butonuna tıkladıktan sonra bu bilgilerden sonra da basit bir şekilde barkodunuzu alıyorsunuz. Burada hesaplama, daha fazla barkod isteyenler veya daha detaylı işlem yapmak isteyen arkadaşlar olursa buradaki hesaplama programıyla da ilgilenebilirler. Ee, bu videonun asıl amacı aslında Amerika'da veya Avrupa'da veya Kanada'da şirketi olan arkadaşlar için bir video hazırladım ben. Çünkü burada adres şirket değişmese de adres değişiyor arkadaşlar. Burada ise G S bir nokta org adresine giriyoruz. Aradaki T R'yi çıkarmış bir şekilde. Şimdi örneğin bu sayfaya girdiğimizde örneğin Almanya'da bir şirketiniz var ve orada satmak istediğiniz ürünler için barkod numaralarına ihtiyacınız var. Bu adrese giriyoruz. Burada dili değiştirebilirsiniz. Ben buradan Get Your Barcodes tıklıyorum. Burada siz hmm, evet buradan siz örneğin Almanya'dasınız arkadaşlar. Almanya'yı seçiyorsunuz. Almanya'yı seçtikten sonra Get a Barcode G T I N butonuna tıklıyorsunuz. Burada size hemen bir fiyat veriyor.
otuz beş Euro'dan itibaren diyor. Ee, yedi yirmi dört beklemenize gerek yok. Ismarlıyorsunuz. Hemen gönderiliyor size. Ve bu buradan aldığınız, G S birden aldığınız barkodlar tüm dünyada geçerli arkadaşlar. Çok basit bir şekilde buradan barkodlarınızı ısmarlayabiliyorsunuz. Burada zaten otuz beş Euro'dan itibaren demiş. Burada da yine üye girişi var. Tabii ki üye girişi olmadan yapamıyoruz. Şimdi örneğin biz Almanya'da olduğumuzu düşünerek E A N numarası satın ala gidiyoruz. Hemen burada bize bilgi veriyor. Şimdi G S bir burada paketler var. Bu paketlere dikkat edelim. Aslında bu paketler her ülkede yok. Örneğin Amerika'da barkod almak istediğinizde böyle paketler çıkmıyor karşınıza. En azından son yaptığım işlemde böyle bir paket çıkmamıştı karşıma. Tekrarlayabiliriz onu. Burada onlu paket gösteriyor arkadaşlar. Onlu paketin hemen biraz aşağısına inelim ve şurayı da açalım. Burada bu paketlerin tabi içinde neler bulunuyor? Burada detaylı bir şekilde bilgi var. Dediğim gibi sayfanın dilini değiştirirseniz, hatta şu anda ha, Türkçe'ye değiştirmiyor. Tamam. Onlu paketi düşünürsek arkadaşlar, bir tane Unternehmen, evet, şu anda bu, bu pakette örneğin senelik iki yüz elli bin euroyu, ciroyu geçmeyen, e, firmalar için uygun olduğu söylüyor. Bu tüm şirketler için geçerli diyor. Senelik ücreti bu. Burada ise yine aynı şekilde iki yüz elli bin euroya kadar ciro yapan şirketler için uygun olduğunu söylüyor. Örneğin biz burada, e, bir ile beş adet arası, bir ile beş adet arası paketi seçelim. Smart Start'a bir siparişi ver diyelim. Şimdi Smart Start'a bir siparişi ver diyor. Burada evet bir tane E A N fiyatı arkadaşlar, ana sayfada da yazdığı gibi bir tane E A N fiyatı otuz beş euro. Bunun üzerine Almanya'daki yüzde on dokuz K D V ekleniyor ve Almanya'da almak istediğiniz bir E A N numarası için, barkod numarası için veya U P C numarası için, ayrıca bu U P C ile E A N arasında bir fark yok. U P C sadece Amerika'da ve Kanada'da kullanılan bir terim. Aslında arasında, numaraların arasında bir fark yok. İkisi de sonuç olarak barkod numarası. Bu E A N, e, tüm dünyada kullanılıyor. Amerika ve Kanada E A N yerine U P C'yi kullanmayı seçiyor.
Burada bir adeti seçtikten sonra K D V'sini de ödedikten sonra burada şirket ismi, adresi, posta kodu, şehri, ülkeyi bilgilerinizi girdikten sonra ödeme seçeneğini seçiyorsunuz. Neyle ödemek istiyorsunuz? PayPal Türkiye'de yok sanırım. Bu hemen ödeme de Türkiye'de yok. Yani Türkiye'deyseniz bunu buradan yapamazsınız. Kredi kartıyla ödemeyi seçeceksiniz. Bunları da kabul ettikten sonra satın al butonuna tıkladıktan sonra işlemi halletmiş oluyorsunuz. Yani Almanya'da bir barkod numarasını otuz beş artı yüzde on dokuz K D V ile kırk bir altmış beşe alıyorsunuz. E bir de diğer seçeneklere bakalım. Örneğin bir beş arası değil de Smart Starter ona bakalım. Buna gittiğimizde ısmarla dediğimizde Almanca ve İngilizceyi seçebiliyorsunuz. Evet. Abonnieren Sie unser Zertifikat. Burada G S bir sertifikası almanız mümkün. Eğer G S bir sertifikası istiyorsanız Almanca İngilizce olarak otuz euro, sadece Almanca yirmi, İngilizce'de sadece yirmi euro. Eğer bu sertifikanın çift dilli olmasını istiyorsanız otuz bir ödüyorsunuz arkadaşlar. Burada da on tane E A N, on tane E A N elli beş euro arkadaşlar. Şimdi on tane E A N'ın üzerine elli beş euro'nun üzerine tabii ki her zamanki gibi K D V de ekleniyor. K D V ile beraber altmış beş kırk beş sertifika ısmarlamak zorunda değilsiniz. Bunu ihtiyaç duymuyorum ben. Burada da aynı şekilde şirket ismi, e-mail adresiniz, e, şirketin sahibi veya yöneticisi, sokak, numara, posta kodu, şehir, ülke seçtikten sonra kendi kişisel bilgilerinizi de girdikten sonra, e, yine ödeme şeklini seçiyorsunuz. Yine kabul ediyorsunuz ve işlem bitiyor. Şimdi Almanya'da bu şekilde. Diğer pakete de bakabilirsiniz. Zaten çok anlaşılması zor bir, e, sistem değil. Buradan ülkeyi Amerika yaptığımızda Amerika yaptığımızda arkadaşlar biraz sistemde bir değişiklik olacak diye düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum. Çünkü o paketler Amerika'da yoktu. En son bu işlemi yaptığımda. Bu siteye girdiğimizde gördüğünüz gibi burada E A N numarası U P C oldu. Biraz önce bahsettiğim şey Amerika'da E A N'a U P C deniliyor. Barkodlar U P C adı altında satılıyor. Şimdi burada iki seçenek var. Bir tane barkod al, birden fazla barkod al var. Örneğin burada da bir barkod al butonuna tıkladığımızda Burada şu anda bunu bunları tabii siz çevirerek, bir çeviri programı kullanarak çevirerek veya ChatGPT kullanarak bunları çevirip bu bilgilere bakabilirsiniz. Burada ise Amerika'da ise bir barkod numarasının fiyatı otuz dolar. Atıyorum bir marka ismi veriyorsunuz burada, markanızın ismini. Sonra burada da ürün açıklaması veriyorsunuz. Ben burada atıyorum burada bir microphone for vlogging yazayım. Sonra sepete ekleye tıklıyorsunuz. Şu anda bu sepetinize eklendi. Ya checkout yapıp bunun ödemesini yaparsınız. İşlemi bitirirsiniz. Daha fazla barkoda ihtiyacınız varsa tabii bunu çoğaltırsınız. Checkout'a gidelim. Burada da bizden üyelik girişi istiyor arkadaşlar. Tabii ki bu G S bir'da, G S bir sitesinde her zaman üyelik olmadan, e, her zaman bir üyelik olması gerekiyor. Şimdi ben bunu yapmayacağım burada tabii ama burada da işlem çok basit. Yani bunu siz de halledebilirsiniz. Şimdi fazla barkod almak istediğimizde durum nasıl olacak? Bir de oraya bakalım. Evet, burada bizden şu bilgiyi vermemizi istiyor. Biz ilaç üreticisi miyiz yoksa bir gıda üreticisi miyiz? Tabii bunların F D A onayları falan gerektiği için bunlar biraz daha sıkıntılı işler oluyor. Daha doğrusu daha detaylı, sıkıntılı demeyelim, detaylı işler oluyor. Eğer kategoriniz gıda ve ilaçsa tabii burayı onaylamanız gerekiyor. Burada seçeneği yes'e çevirmeniz gerekiyor. İşte burada işlem fiyatı da iki bin yüz dolara çıkıyor arkadaşlar. Bunlar biraz daha özel işlemler ama biz gıda ve ilaç üreticisi olmadığımızı düşünerek devam edelim. birden ona kadar. Burada kaç barkod ihtiyacınız var onu seçiyorsunuz. Diğer sayfalarda olduğu gibi ben birden ona kadar diyorum. Karta ekle diyorum. Evet, karta eklediğimizde tanesi otuz dolar olan barkod şu anda onlu pakette iki yüz elli dolar oldu arkadaşlar. Burada da hatta şunu silebiliriz. Sadece iki yüz ellilik, o da silindi. Tamam. Evet, checkout'a gittiğimizde yine aynı şekilde bizden üyelik istiyor. Yani çok basit bir işlem. Bu sitelere giriyorsunuz. Soldaki bilgilerinizi veriyorsunuz. Ödemeyi yapıyorsunuz ve olay bitiyor. Ama dediğim gibi bu sayfalar farklı oluyor Türkiye'de. Kanada'da nasıl oluyor bu? Kanada'ya bakalım.
Evet, Kanada'da yine aynı şekilde, tabi sayfanın kuruluşu değişmiyor. Your G S N account. Burada da size örneğin bir barkod Kanada'da, burada yine aynı şekilde Ciro'dan bahsediyor, iki yüz elli bine kadar bir barkod yirmi altı yirmi beş Kanada dolar arkadaşlar. Eğer onlu paket istiyorsanız burada basic yazıyor. Onlu paket yüz elli yedi, Abdüce'den Backscan yüz elli, beş yüz binden aşağıysa cironuz, beş yüz binden azsa. Burada yüz barkod yine aynı şekilde, bunları tekrarlamaya gerek yok. Siz bunlara bakarsanız bu ciro demek. Ciro'nun altındaysa fiyatlar bunlar. Buradan, e, barkod ala tıklıyoruz yine sağ üstte. Ama yine aynı şekilde bizden Kanada sitesi ise ilk önce bir üyelik aç, sonra barkodunu al diyor. Evet, e, Amazon sadece G S birden kabul ediyor arkadaşlar. Başka bir yerden barkod numarası almayın. Kesinlikle almayın. Çünkü çok sorun yaşarsınız. Barkodlar çalışmaz. Amazon zaten kabul etmez. O yüzden fiyat farkı da olmadığı için G S birden barkodlarımızı alıyoruz. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda farklı bir konuyla karşınızda olacağım. Ee, bir sorunuz olursa, merak ettikleriniz olursa veya eklemek istedikleriniz olursa yorumlarda bildirin. Takip ederseniz sevinirim. Herkese başarılar.